Köşesinden aldığı taktikler harfiyen uygulanıyor Samuel Peter tarafından. Nijeryalı tarafından. Nijeryalı sağ kroşe, bir sağ kroşe daha vurdu. Dengesini kaybetti. Samuel Peter'in ayakkabıları, spor ayakkabıları bilekli değil. Bu enteresan. Bir sol kroşe aldı bu arada. Boksta genelde tıpkı Oleg Maskaev'in kullandığı gibi bilekli değil, yaklaşık dizlere kadar uzanan bir ayakkabı tercihi daha çok yapılır boksta. Samuel Peter'in normal bir spor ayakkabısıyla ringe çıkması enteresan açıkçası. Şimdi bir sağ kroşe, bir tane daha vurdu. Aparkatları denedi. Rakibi iplere doğru dayadı. Nijeryalı gidiyor. Sağ sol kroşeler vurdu. Oleg Maskaev biraz dengesini kaybetti. Şimdi sağ kroşeyi vurdu. Ensesine vuruyor diye şikayetler geliyor. Çünkü Oleg Maskaev orada sırtını dönmüş vaziyette beklerken bir de sol direk alıyor. Samuel Peter gidiyor rakibin üzerine. Oleg Maskaev yıkıldı, yıkılacak. Bir çam devriliyor bu. Şampiyonun üzerine gidiyor. Neredeyse knockout olacak. Köşeye sıkıştırdı. Hakem bitiriyor. Yeni şampiyon Samuel Peter oluyor. Samuel Peter oluyor. Dünya şampiyonu Samuel Peter. Samuel Peter yıkıyor. Yıkıyor. Oleg Maskaev'i tahtından indiriyor. Bu gece şampiyonlar değişiyor. Büyük bir başarı bu. Nijeryalı dünya şampiyonu oluyor. Bu nasıl bir şok? Bu nasıl bir başarı? Oleg Maskaev köşesine gitti, kaldı orada. Bakışları hala Samuel Peter'in üzerinde. Bu böylesine bir maç işte. Üçüncü roundda rakibini neredeyse knockout edecekti. Bekledi bekledi. Sonunda aldı rakibi karşısına. İplere dayadı. Sonra köşeye sıkıştırdı. Köşede aldı karşısına. Adeta hedef tahtasına çevirdi. Ve dünya şampiyonuyum ben dedi. Müthiş bir maç, müthiş. Böyle bir şampiyonluğu Samuel Peter işte perçinliyor. Kemeri, boşta kalan kemeri. Oleg Maskaev'in on dört ay ringe çıkmaması sebebiyle Jamal McClay ile çıktığı maçta boşta kalan geçici kemeri almış, ringe getirmişti Oleg Maskaev'in karşısına. Sonra Oleg Maskaev'i bir kez daha yıkmak zorundaydı ve Samuel Peter bakın ne hale sokacak dünya ünlü şampiyon boksörü Samuel Peter.
Oleg Maskaev kaçamadı oradan. O kadar çok vurdu ki hiç bırakmadı. Gardı düştü. Köşede sağ direk, hakem yeter dedi. Garcia bitirdi. Samuel Peter şampiyon oldu. Evet. Bu görüntülerle yayınımızın sonuna geliyoruz sevgili izleyiciler. İşte, işte bakın, kazanan Samuel Peter dünya şampiyonluğunu işte bu görüntülerle alıyor. O geçici kemeri gerçek kemere dönüştürüyor. Samuel Peter dünya şampiyonu oluyor. İşte değerli izleyiciler, maç bu şekilde sona eriyor. Şampiyon Samuel Peter oluyor. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. İşte böylesine bir şampiyonluk maçı knockout'la sona eriyor. Karşılaşmanın başında hatırlatmıştım. Tüm otoriteler Samuel Peter'in knockout'la kazanacağı yolunda görüşler bildirmişlerdi. Bu, bunu aktarmıştım. İşte kemer beline takılıyor. Dünya şampiyonluğunu böyle perçinliyor. Bundan sonraki hedefi kim olacak? Vladimir Klitschko mu olacak? Yoksa John Ruiz'le mi karşılaşacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bunu göreceğiz.
After two minutes fifty-six seconds.
İşte böylesine bir gece, böylesine bir knockout'la bitiyor.
Después de dos minutos cincuenta y seis segundos. Referee Lupe Garcia stopped the fight for a technical knockout as the winner, como ganador por knockout técnico, Samuel the Nigerian Nightmare Peter.
Samuel Peter'le Vladimir Klitschko arasında bir maç olursa, ki Vladimir Klitschko bundan sonraki maçını kimle yapacağını açıkladı. Tony Thompson'la yapacak. Evet, Nijerya kabusu Nightmare kazanıyor. Bundan sonraki adresi belirlemek Samuel Peter'e ve Jose Süleyman'a düşecek, federasyon başkanına. Enfes bir gecenin sonuna geliyoruz. Sabah saatlerine doğru geldik. Sp- Spikeriniz ben Bilgehan Demir. Hepinize veda ediyorum. Hoşça kalın. Az sonra bu karşılaşmanın tekrarını izleyebilirsiniz.